Erzurum Büyükşehir Belediyesi "Yol Medeniyettir" şiarıyla çalışıyor. Başkan Mehmet Sekmen'in talimatı doğrultusunda kentte asfaltsız yol kalmayacak. Kış aylarının zorlu olduğu Erzurum'da en çok yollar zarar görüyor. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de bunun bilinciyle hareket ediyor. Başkan Sekmen'in yoğun çalışmaları sonucu Avrupa'nın son teknolojiye sahip asfalt yol makineleri Erzurum'a getirildi. Kentte aynı anda 500 noktada yol çalışması yapılıyor. Horasan'dan Aşkale'ye, Tortum'dan İspir'e, Pasinler'den Oltu'ya kadar bütün ilçelerde yapılmamış yol kalmayacak. Başkan Mehmet Sekmen'in bu konuda hedefi net. Sekmen, 2023'ün Erzurum'da asfalt yılı olacağını söylüyor. 2023'te asfaltsız bir mahalle bile kalmaması için ekipler yoğun tempoda çalışıyor.